Bolu Tabiat Parkı güzelleşiyor. Parktaki göl temizlendi. iki yüz yetmiş beş nilüfer suyla buluşturuldu. Yeni bir çehreye kavuşan göl ziyaretçilerini bekliyor.
Bolu'nun Gölcük Tabiat Parkı'nda önemli bir düzenleme yapıldı. Göl önce kirlerinden arındı. Sonra çiçeklerle donatıldı. Temizlenen göle nilüferler dikildi. İlk nilüferi Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz kendi eliyle dikti. Toplamda elli dört tür ve iki yüz yetmiş beş adet nilüfer suyla buluştu. Amaç bu sayının arttırılması.
Önümüzdeki dönem içerisinde uyumlar sağlandığında bu dört yüz türe kadar çıkacak. İşte eski oturakların tamamı kalkacak, yenileri gelecek, ışıklandırmalar tamamen değişecek. Herhalde bir ay içerisinde Gölcük bizim arzu ettiğimiz mekan haline dönüşecek.
Gölün yeni yüzüyle daha çok ziyaretçi ağırlaması bekleniyor.